Merhaba arkadaşlar. Şöyle geçerken bir sera, daha önce buradan geniş görüntüler de almıştım Gebze Mutlu Kent'te. Şimdi sizlere burada şakayıkların, erengül çiçeklerinin burada morları var. Çok hoş bir morlar. Hani bir önceki videoda e, sarı, yine güzel renklerdi. Önceki video, hatta o videoda olmayanlar burada var. Pembeli, beyazlı olan çok hoşuma giden tür diyordum sizlere mesela. Ve beyaz yoktu orada. Şimdi bakın burada beyazlar, şu güzelliği. Evet, erengül, düğün çiçeği de deniliyor buna. E, çiçekleri gül gibi çok alımlı ama güller gibi uzun vadede açmıyor. Gülleri biliyorsunuz kışın dahi tek tük de olsa yine açar. Ama bunlar bir sezon böyle açar. Evet, Adana'dan Şenel Güler. Çiçek dostumuzun dediği gibi bunlar ortasında oluşan e, tohumlarla her yıl yeniden üretilebiliyor. Şimdi ben sizlere şu moru göstereceğim. Bakar mısınız? Biraz pembe görünüyor yalnız arkadaşlar, daha koyu. Telefonum e, açık ton gösteriyor. Üzüldüm. Gerçekten daha koyu bir e, tonda mor. Şurada da e, bordomsu bir mor var. Bakalım nasıl gösterecek. Onu da fuşya gösteriyor arkadaşlar. Aa, üzüldüm. E, size o rengi yansıtmak isterdim ama gerçek rengini. Evet, geçen e, Bayramoğlu'nda bir seradan, geçenki video oradandı. E, orada size e, bu çiçeklerden de göstermiştim. Ama burada çok daha güzel büyümüş kocaman çiçekleri aynı sapa arkadaşlar. Doğada yalın kat olanı var. Daha küçük çiçekli ama çok güzel duruyor. Bazen rastlıyorum. Uzaktan hemen beni çekiyor, gidiyorum yanına. E, turuncu olduğu için çiçekleri e, çok alımlı duruyor. Şöyle yapraklarına bakın. Biraz yaprak formu, yapısı aslında unutma beni çiçeğini andırıyor ama daha küçük tabii unutma beni çiçeklerinin. Turuncu ve sarısı da şöyle katlı. Evet, Erengül burada da. Şöyle biraz da sıklamen, yani tavşan kulağı, yani Buhuru Meryem çiçeklerine de şöyle biraz göz atalım. Gözler şenlensin arkadaşlar. Özledik artık renkleri. Evet, kışın renklerinden zaten Buhuru Meryem, sıklamen çiçekleri. Kışın Hayatımızı renklendiren bir de neleri görüyoruz arka planda? Açelye. Açelye beyaz. Onlar da gülü biraz andırıyor. Bunlar bodur türü. Geçen sene Perihan ablanın e, bahçesinde çekmiştim. Açelye ağaç formunda, ağaç açelyesi arkadaşlar. Muhteşemdi. İki tane böyle büyük küp de saksıda dikmiş. Pencerenin her iki tarafına konumlanmıştı. E, sınava gidiyordum. İşte Begonvil Kraliçesi'ne uğradım gibilerinden bir başlık olacak. Bakarsanız şöyle iki renkli de oluyor. Çok güzel bir çiçek. Fakat bu da e, çok sıcak iklimde olamıyor. Yani serin seven bir tür. E, burada bodur türlerini görüyorsunuz küçük. E, o videoyu bulursanız ağaç formunda muhteşem güzellikte hayran kalmış, hemen videoyu videosunu çekmiştim. Şimdi burada böyle baktık, şey boylar da başlamış burada ve orada rengarenk peyzajlarda kullanılan çuhaları görüyorsunuz. Kasa kasa alıyor e, genelde düzenleme yapanlar. Bir de sinerelya çiçekleri var. Onları da göstereyim. Böyle boş geçmeyelim madem. Ben e, aslında video için gelmedim. E, aslan ağzı bahçeye dikmek istiyorum. E, çocuğu okula bıraktım. Oraya yakın bir bölgede burası. Şöyle bir bakayım dedim. Ne var ne yok. O şekilde. Evet, bunlar şebboy, yalın kat olan türleri. Lila, mor, beyaz, pembe. Bahçemde pembe ağırlıklı ama mor İnşallah yetiştirmişimdir. Geçen yıl Perihan ablam bana mor fide vermişti. Açmıştı, hatta göstermiştim sizlere, görüntülemiştim. Evet, şebboylardan sonra buradaki sinerelyaları bir göstereyim. Dışarıda da var. Onları da gösterip giderim artık oradan öteye doğru. Sinerelya da aynı e, diğer bahsettiğim mevzusu geçen şakayık, yani erengüller gibi çok alımlı çiçekler. Bunlar daha küçük ve renkleri çok muhteşem. Yani hiç ummadığımız renkler olabiliyor. E, maviyi çiçeklerde görünce hayran kalıyoruz biraz. Mavinin işte iki renkli olanı lacivert, koyu, açık ve diğer e, aklınıza gelen her renkte sinerelyalar muhteşem oluyor ve bol tomurcuk, bol çiçekli, tam açtığı zaman muhteşem oluyor. E, bunlar da aynı şekilde serin seviyor arkadaşlar. O yüzden böyle kışın bunları görebiliyoruz, kışın bahara doğru. Ve burada bir okaliptüs görüyorum ama bonsai yapmışlar arkadaşlar. Şöyle onu da bir görmüş olun. Normal fide olarak bende vardı. Ee, Bakamadım gitti. Bir dakika, bu yapay mı? Ah ah ah, nasıl kandırdınız beni? <laughs> Ay arkadaşlar, yani yapay bu. Evet, yapay yerleştirmişler. Bonsai tarzı yapmışlar. Beni kandırdılar ya, herkesi kandırırlar biliyor musunuz? <laughs> Ama dekor olarak bence güzel bir fikir. Mesela e, normal kapalı mekanlarda, düzenlemelerde. Evet, limonları görüyorsunuz ve çuhaların renklerini de şöyle bir göstereyim. Sarı, bordo. Bordo, bakın arkadaşlar, bu bordo nedense rengi ayarını bilemiyorum. Ayarı mı var? Evet, morlar, sarı. Şöyle renkleri göstereyim dedim azar azar. Çuha mart çiçeği halk arasında deniliyor. Ağaçların altlarında. Bizim köyümüzde fındıklıklarda oluyor. Fındıklıklar biliyorsunuz yapraksız şu dönemlerde ve bu dönemlerde açıyorlar. Yani fındıklar yapraksız dememin sebebi güneşi alıyorlar yine ama şöyle birazcık da dolaylı olarak olabilir. <clears throat> Evet, Sinerelya burada da var. Tomurcuk halinde, tam açmamış henüz. Evet, burada bir kasada ve yine Buhuru Meryem sıklamen çiçekleri. Bu renk çok hoşuma gidiyor benim. Özellikle favori rengim. Şöyle kasalarda azıcık bir bakalım. Şurada buz çiçekleri. Bodrum papatyası var bir kasada ve bidens çiçekleri arkadaşlar. Evet, depremde hayatını kaybeden arkadaşımız. Kainat yolcusu Rabia kardeşimizin. Bunu gördükçe artık onu hatırlıyorum. Hep aklıma o geliyor. Yine buradan kendisine rahmet dileyelim arkadaşlar. Dualarımızı gönderelim. E, bidens çiçeği kokulu, dayanıklı bir tür. Başka rengini de dışarıda gördüm. Şimdi göstereceğim size. Şöyle bir baktıktan sonra burada ilk defa bu kadar çok bidensi gördüm yalnız, onu söyleyeyim. Şöyle bidensleri bir göstereyim, diğer renkleri. Bakın e, turunculu olanı. Bunlar e, yani geçen yıldan kalmış olabilirler. Böyle toparlanma sürecindeler. Evet, buradaki e, sinerelyaları şimdi göstereceğim. Yol kenarı burası. Yol geçiyor arkadaşlar. Çok e, gürültü var. Şöyle.
Ay ay, bahsettim ya mavinin ton. Bakın muhteşem olur. Beyazla mavi karışımı muhteşem. Hemen arkasında bordolu çuha ve arka e, kasada bodrum papatyaları ve yine sinerelya öbür kasada. Evet, bunlar uzun süre aslında kalıcıdır deniliyor ama dediğim gibi e, yazın çok sıcaktan hoşlanmıyorlar. Şöyle de alayım renklerini ve ötede poligala gördüm arkadaşlar. İlgilenen arkadaşlar için söyleyeyim. Ee, benim bahçemde hani şu anda da hep renkli olan, şöyle yer olarak şöyle bakın, Gebze Mezarlığı burası. Mutlu Kent'te. Evet, e, poligala fideleri burada. Fiyatını bir sorayım ben sizler için. Bakın lavantalar var. Lavantalar açtığı zaman muhteşem oluyor ve bahçede böyle bazı zararlıları da kovucu e, özelliği var. Lavanta ve aynı zamanda biberiye. Şöyle bakın. Biberiyeler de yine böyle çiçek açar. Açtığı zaman çok hoş bir görsel sunar. Ve aromatik, şifalı bir türdür biliyorsunuz. Poligalalar gayet güzel. Ben de aldığım zaman böyle bu kadardı arkadaşlar. İlk e, yere diktikten sonra ilk iki yıl e, sardım. Sonra kökleri sağlamlaştı herhalde. E, az da olsa biraz da havalar fırsat verdi. Marmara bölgesi denize yakın kesimdeyiz. Darıca'dayız arkadaşlar. Bu arada tekrar edeyim. Hani biraz ılıman iklim. Burası Mutlukent, deniz seviyesinden daha yüksek bir yer. Gebze'nin işte kuzey kesiminde, yüksek kesimde burası. Ama poligalanın çiçeklerini görüyorsunuz. Ben şimdi bunu soracağım sizin için. Evet arkadaşlar, bunları sordum. Ee, yüz liraymış böyle. Ama dediğim gibi her daim yılın her mevsimi, her günü üzerinde çiçek olan bir bitki. Yeter ki yeriniz müsait olsun. Ee, ben onu güney cephede biraz korunaklı bir e, alanda diktim. Akdeniz iklimine özgü çünkü. Hani onu da bilerek ama sağlamlaşınca e, geçen yani geçen e, üç, iki üç yıl, dört yıl hiç korumadım ben onu. Büyüdü zaten. Hani mızrak çuvala sığmaz derler ya. E, artık onu saracak kadar e, imkanım yok. Şöyle cennet bambusu, e, bir önceki videoda da gösterdim sizlere seradan şakayıkları gösterirken üzerinde meyveleri var kırmızı. Bakın bunlar e, kar topu, peyzaj bitkisi. Çiçek de açar, yeni yeşeriyorlar, her daim yeşil. E, altuni taflan, Şöyle bakın, bunlar her daim yeşil, dayanıklı, sağlam olduğu için peyzajlarda sıralı olarak konumluyorlar düzen yaparken. Ama ben de düzen görmüyorsunuz, karışık görüyorsunuz. Bazen o konuda uyarılar alıyorum. Neden? Ben bitkileri tanımak istiyorum ve yerim iki yüz elli metrekare bir arsa içerisinde bir evde oturuyorum arkadaşlar. Buradan tekrar edeyim. Hani beni uyaranlar, böyle nasihat edenler oluyor bazen. E, çok karışık bahçeniz gibilerinden ve e, gerçek beni tanıyan dostlarımız beni anlıyor, biliyor. E, yorumlarda da destekliyor. Çok teşekkürlerimi sunuyorum buradan. E, beni tanıyan biliyor gerçekten. E, o yüzden e, böyle ama arada söylüyorum. Bitkileri tanımak istediğim için bir tane alıyorum. Sonra çoğalabiliyor tabii ki, atmak atamıyoruz çoğaldığı zaman. Çiçeklerini tutuyorum. Biberiyeler aslında budanabilir. Budanınca dal budak daha hacimli olur. Ama böyle boylanmış ve çiçeğe durmuş. Bakın defne fideleri var. Ee, yani bahçesi olan herkesin bahçesinde bir tane defne olmalı diyorum. Hem e, aromatik bir tür, balıklarda vesaire bir yerlerde bir şeylerde kullanılıyor. Mesela zeytin yaparken zeytin e, kabına yaptığım e, o kapları ondan bir iki tane koyuyorum. Tabii ki yine e, internetin faydaları diyeyim. Bir e, takipçimiz söylemişti bana. Ben zeytin kurarken e, defne yaprağı koyuyorum diye. Ondan beri ben de onu kullanıyorum o şekilde. Evet, bu gördüğünüz dedim ya bir önceki videoda cennet bambusu. Bakın yaprakları böyle. Şöyle yavaşça çıkıyorum. Şöyle meyvesi de çok güzel gözüküyor. Yenir mi zannetmiyorum. Bunları genelde kuşlar yiyor zannedersem. Yani bazı bitkiler hayvanları zehirlemiyor olabilir. Böyle bir şeyler okumuştum arkadaşlar. Burada sera vardı. Açtılar. Yavaş yavaş herhalde bir taşınma şeyi mi var? Ay, yanlış bilgi olmasın. Bilmiyorum genelde. E, fideler, fidanlar var. Taşınma olsa da hemen de hadiye olmaz ve lahanaları görüyoruz böyle yerlerde. Şunları göstereceğim. E, roka mı? Roka mı? E, şöyle çiçekleri çok hoş. Onları da şöyle bir değindikten sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Öylesine yoldan geçerken ne yapıyorum? En azından onu da e, öğrenmiş oluyorsunuz. Şimdi okula e, çocuğu bıraktım. Dönüşte böyle uğradım. Aslında aslan ağzı bakıyorum ama e, bahçeye dikeceğim. Biraz acele ediyorum aslında. E, daha çıkacak. Çıkmalarına var birçok çiçek. E, sezon başında çıkmakta. Evet, e, rokaları da böyle gösterdikten sonra çiçeklerini Buradan bitirelim artık. Şurada da lahanaları görüyorsunuz. <laughs> Bunlar tohum mu düşmüş, özel ekmişler herhalde. Bakın verimli toprak. Ee, soğan falan da ekilmiş. Şöyle bakın. Ee, şöyle zeytinler bu sırada. Olduğu gibi zeytinler ve arkada böyle dekoratif budamışlar çamları. Ee, peyzajlarda böyle hoş duruyor. Bakın S biçimi spiral şeklinde e, veya top şeklinde veya üçlü top halinde böyle peyzajlarda kullanılıyor arkadaşlar bunlar. Ama size şunu söyleyeyim, ben doğal seviyorum. Yani böyle çok e, müdahale etmeyi sevmiyorum. Zaten bahçemde onu görüyorsunuz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böyle bir video oldu. Ee, sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla, e, renklerle kalın. Allah'a emanet olun.